Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bir pazar günü sizlerle kahvaltımı yaparken konuşmak istedim. Bugünkü konuşacağımız konu aslında İrlanda'ya geldiğimden beri hayatımda neler değişti. Bunları sizlerle konuşmak istiyorum. Hani İrlanda'ya gelmek benim için değdi mi? Burada mutlu muyum? Yoksa hani Türkiye'de polis olarak kalsaydım da olur muydu? Böyle bir konu seçtim bugün sizlerle konuşmak için. Yapabildiğim kadar böyle gündelik olarak YouTube'a içerik üretmeye çalışacağım. Daha çok böyle Instagram'dan daha çok. Bazen bu French press tıkanıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hani bir demlik alıp demlikte çay yapabilirsiniz burada da. Ama şöyle bir durum var. Eğer ki yaşadığınız evde çok fazla Türk yoksa, o çayı biriyle paylaşmayacaksanız böyle French press'te bir bardaklık yapıp kendinize yetecek kadar içmek bence en mantıklısı. Onun dışında bu şekilde bir kahvaltı tabağı hazırladım kendime. Bunu da dün <clears throat> bir arkadaşım var, Cem. Kendisi bana bir fotoğraf atmıştı da kız arkadaşıyla birlikte güzel bir kahvaltı tabağı hazırlamışlar. Hafta sonu kahvaltısı yapıyorlar. Ben de kendime bir wrap yapmıştım normal. Bu ürünleri işte normal bir ekmeğe sarıp hazırlamıştım kendime. Ben öyle geçiştirmiştim. Ama bugün ben de bunun fotoğrafını çekip Cem'e atmak için hazırladım. Bence güzel duruyor. En azından sağlıklı. Şöyle bir yumurtamız var. Onun yanında domates, maydanoz, yeşil soğan, patatesimiz ve avokadomuz var. Avokadonun üzerine birazcık bal serpiştirdim. Bence güzel oluyor yani. Çayımızın da tadı güzel. Artık konuya başlayabiliriz bence. Sizlere şunu söyleyebilirim ki bu birazcık daha benim hayat hikayemle ilgili olacak. Bu arada dışarıda da hava gerçekten düne göre muhteşem. Dün güneşli bir hava vardı. Bugün %90 ihtimalle yağmur gösteriyor ve zaten şu an hava yağmurlu. Sizlere şunu söyleyebilirim ki hayatımda neler değişti? Türkiye'deyken ve buradayken karşılaştırmam gerekirse bir kere Türkiye'de daha stresli bir hayatım vardı. Çünkü böyle sürekli bir ya emniyet çok değişik bir birim. Ya Türkiye'deki kamu kurumlarının birçoğu aşağı yukarı aynıdır. Sürekli bir acele var. Sürekli bir acele var. Yani hani neye yetiştiğinin farkında değilsin. A işi bitiyor, B işi, B işi bitiyor, C işi. Sürekli bir acele var. Bu aceleyle yaşama da zaten hani sizi erken yaşlanmaya ve daha sonrasında da erken ölüme kadar götürüyor. Onu söyleyebilirim sizlere. İrlanda'da burada insanlar gerçekten sakin. Hani bir şey mi yapılması gerekiyor?
Yani ne yapılması gerektiğini anladıktan sonra ona belli bir zaman tanıyarak yavaş yavaş yaptırıyorlar. Hani Türkiye'deki gibi hadi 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 işte X müdür bekliyor, Y müdür bekliyor, Z müdür bekliyor gibi bir taşkala, bir acele, bir an önce olsun hevesleri yok. Bundan dolayı da burada hayatım yeterince yani baya baya bir yavaşladı. Aslında baktığınızda sağlık açısından benim için çok iyi bir şey bu. Ondan sonra daha stressiz ortamda çalışıyorum. Bu sağlığım açısından çok çok iyi. Onun dışında size şunu söyleyebilirim ki ya bir iş yapılması gerekiyorsa yapılacak. Tamam, kimse bunu yapılmasını demiyor ama hani <laughs> 10 dakika, hani bir insanın iki ayağını bir pabuca sıkıştırmak vardır. Bir de yeterli zamanı verip bu zamanı tanıyarak o işin hallolmasını sağlamak vardır. Şanslıyım ki İrlanda'da şu anki çalıştığım ortamda veya daha önceki bulunduğum ortamlarda böyle bir sorun sıkıntım olmadı. Türkiye'den İrlanda'ya gelen arkadaşların en büyük şikayetleri Türkiye'de işlemlerin çok hızlı olduğunu, burada bir banka hesabı açmanın bile 2 hafta sürebileceğini, işte hesap kartının ayrı gönderilmesi, şifrenin ayrı gönderilmesi veya işte bir devlet kurumunda işin olduğunda belki günlerce, belki haftalarca bu işin vakit alacağını duyduğunda bizim Türkiye'den gelen insanlar <laughs> genelde çıldırıyorlar. Çünkü alışkın değiller. Hani Türkiye'de şipşak olması gerekiyor o iş ya da E-Devlet var bugün elimizin altında, ne istesek tak diye yapabiliyoruz. Hayır arkadaş, <laughs> İrlanda'ya geldiğinde hayat seviyen burasıysa sen buraya düşürmen gerekiyor. Yani hayatını yaşama hızını düşürmen gerekiyor. Burada araba süren insanlar, ben hiçbir zaman böyle demiyorum ki görmedim ama böyle Türkiye'deki gibi acele acele bir yerlere gitmeye yetişen ya da işte kornaya basa basa giden, dörtlüğü yakıp da işte acelem var deyip öyle insan hiçbir zaman görmedim burada. Yani trafikte de oldum, yaya olarak da uzun zamandır buradayım zaten. Ya genelde insanlar yayayı gördüğü zaman anında yol veriyorlar. Gerçekten misal ehliyet sınavını ben daha geçen günlerde geçtim, direksiyon testini. Gerçekten çok acayip şekilde önem veriliyor yayaya. Hani o yaya yaşlı olsun, isterse 10 dakikada geçsin. Arkada 100 tane araç kuyruğu olsun. Eğer ki sebebini biliyorlarsa herkes bekliyordur. Hani bekliyor, bekler, bekleyecektir. Bu böyle yani İrlanda'da. Gerçekten buraya geldiğinizde hayatınızı daha da böyle bir yavaş yaşamaya başlıyorsunuz. Ve bu yavaş yaşamak da daha az stres seviyesine sahip oluyorsunuz ve bunun sonucunda da aslında hayat seviyeniz, hayatı yaşama kalitenizin yükseldiğini sizlere söyleyebilirim. Eğer ki bakarsanız Türkiye'deki insanlar 75'ine geldiğinde artık hani ölüm döşeğine gidiyorlar veya böyle Çok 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 böyle hani elden ayağa düşüyorlar. Hani bir şey yapamayacak duruma geliyorlar. Bunun sebeplerinden bir tanesi de bu acelecilik arkadaşlar. İrlanda'da ben bundan kurtuldum diyebilirim. Bu İrlanda'nın bana kattığı en güzel konulardan bir tanesidir. Ya ben İrlanda'da günlük hayatım rutin olarak nasıl başlıyor diyecek olursam ben normalde işte 6.30'dan 2.30'a kadar çalışıyorum. Ben şu anki çalıştığım mağazayı, Starbucks'ın şubesini saat 6.30'da açıyorum. 2.30'a kadar çalışıyorum. 2.30'dan sonra günün geri kalanı benimdir. İstersem gidiyorum eve, uyumak istiyorsam uyuyorum. Spora gitmek istersem gidiyorum. Arkadaşlarımla dışarı çıkmak istiyorsam çıkıyorum. Gayet güzel. Benim için çok iyi bu. Onun dışında tabii ki hani sabah erken kalkmak zor mu diyorsanız zorluyor yani, bazı günler oluyor hiç gitmek istemiyorum, etmiyor. Hani zorluyor mu zorluyor ama sonuçta bu benim işim ve hani ben bu işe daha çok paradan ziyade 3 yılı doldurup Stamp 4 vizesini alabilmek için bakıyorum. Bundan dolayı da evet bunu yapmam gerekiyor. Bundan şikayet ede ede yapabilirim veya bunu birazcık daha böyle kendime challenge veya böyle eğlenceli hale getirip yapabilirim. Ben bu ikincisini seçiyorum. Bundan dolayı da evet mutluyum. Türkiye'de ağır şartlarda çalışmıyordum. Yani ben son çalıştığım 4 sene Erzurum'da çok çok rahat çalışıyordum. Yani çalıştığım komiserlerim olsun, <clears throat> yanımdaki çalışma arkadaşlarım olsun, hepsini çok seviyorum. Hepsiyle çok güzel vakitler geçirdim. Polislik birazcık daha değişik bir meslek arkadaşlar. Polislik hani ya içerisinde farklı farklı birimler, kurumlar, çalışma birimler, bürolar, büro amirlikleri, ilçe emniyet müdürlükleri, şubeler, şube müdürlükleri. Ya değişik 50 tane değişik konu var yani. Şimdi hangisinde çalıştığın ve hangi vardiyaya göre çalıştığın senin hayat standartını aşırı derecede etkiliyor. Çevik kuvvette çalıştığım zamanlarda yani hani bir hayatım yoktu. Çünkü ne zaman çağırırlarsa o zaman gidiyordun işte. Bazen oluyordu 12'ye kadar kalıyordum. Bazen oluyordu sabahleyin gidiyordum. Ama Erzurum'da gerçekten hayatımdan mutluydum. Güzel insanlarla güzel şekillerde çalıştım. Bundan dolayı mutluydum söyleyebilirim. İş konusunda burası birazcık daha benim için artı diyebilirim. Çünkü en azından daha stressiz. Bunun dışında sizlere sosyal hayatımdan bahsedecek olursam işte ya Türkiye'de genelde ailenle vakit geçiriyorsun. Ailenle birlikte oluyorsun. Sofraya oturduğunda ailenle oturuyorsun. O bile olmasa etrafında insanlar oluyor. Yurt dışı böyle değil arkadaşlar. Hele ki Avrupa kesinlikle böyle değil. Avrupa daha çok böyle insanların bireyselleştiği, belli bir saatten sonra kendi kabuklarına çekilip kendilerini geliştirmeye odaklandıkları bir kültüre sahipler.
İrlanda, mesela Türkiye'den gelen insanlarda şu vardır. Abi gece 12'ye kadar, 1'e kadar, 2'ye kadar açık kafeler bulabilirsin. Ve burada insanlar sürekli oturuyorlar, konuşuyorlar. Ve şöyle bir durum var. Bazen bu insanlar birbiriyle haz etmiyorlar. Belki birbirini o kadar çok sevmiyorlar. Ama eğer dışarı çıkmazsa insanlar onu yadırgayacak ya da asosyal olarak damgalayacak. Bundan dolayı da Türkiye'deki gençlerin birçoğu böyle işte hani amaçsızca vakitlerini çöp edercesine bence dışarıda vakit geçiriyorlar yani onu söyleyebilirim size. Kafeler 2'ye kadar açık. Yani bir insan ilk gece 2'ye kadar kafede ne yapabilir yani? Neyin kahvesi yani gecenin ikisinde? Anlamıyorum sadece. Bana değişik geliyor. Burada daha çok öyle değil. Sabah 6 işte sabahleyin işte 9-10'dan sonra hayat başlar. Buradaki kafeler 4'te 5'te 6'da kapatırlar. Hatta 3'te kapatan bir tane vardır. Ondan sonra daha çok böyle pub kültürü aktif olmaya başlar o saatten sonra. Gündüz de publar vardır. Kesinlikle ben demiyorum ki size pub'a gidemezsiniz gündüz. Gündüz de gidebilirsiniz. Gündüz de gidebilirsiniz ama hani daha çok gündüz millet kahvesini içer, akşamleyin de içki içmek istiyorlarsa veya o tarz ortamlara gider, eğlenirler. Buradaki amaç da eğlenmek. Hani her gün bu insanlar bu durumu tekrarlamıyorlar. Arada sırada çıkıyorlar. Yani bu yani. Türkiye'de amaçsızca gecenin ikisine kadar kafe konusu ben anlamıyorum. Onu daha çok psikolojik olarak şey olarak görüyorum ben. Hani çıkması gerektiğini düşünüyor. Oraya gidiyor. Belki haz etmediği bir insanla karşılıklı saatlerce oturuyor. İrlanda'da biz bunun yerine daha çok böyle dışarı çıkacaksak arkadaşlarımızla çıkıyoruz. Eğleneceğimiz gün eğleniyoruz. Ama onun dışında herkes evine gidiyor, odasına gidiyor. Bazısı açıyor kitabını okuyor. Bazısı açıyor uygulama geliştirecekse uygulamasını geliştiriyor. Bazısı eğitimine odaklanıyor. Bazısı müzik dinliyor. Bazısı başka bir şey yapıyor. Ama daha çok kişisel gelişime odaklanıyor. Ve uzun zamanda da bu aslında sana daha çok yarar sağlıyor. Gezi ve seyahat alışkanlıklarımdan bahsedecek olursam arkadaşlar, ben burada bayağı bir mesafe kat ettiğimi düşünüyorum. Niye diyecek olursanız patates damağıma yapıştı. Niye diyecek olursanız ya Türkiye'de ben gezmiyor değildim. Yani ben aldığım maaşı yiyordum ve bundan da mutluydum. Çünkü hayata bir defa geleceksin. Bugünü sadece şu an yaşayacaksın. Daha sonrasında bugünün olmayacak. Türkiye'de ben olabildiğince geziyordum. Yani Türkiye'nin aşağı yukarı birçok ilini gezmişimdir. Birçok tatil beldesine gitmişimdir. Tatilimi yapmışımdır. Bundan çok mutluyum. Hele İzmir'de çalıştığım 3 sene boyunca bunu çok çok iyi değerlendirdiğimi düşünüyorum. Türkiye'de gerçekten güzeldim ama Türkiye'de güzeldi yani benim için o süreçler. Ama Türkiye'de yaşarken yurt dışına gitmek belki böyle çok sıcak gelmiyordu. Belki işte ekonomik olarak gözümü korkutuyordu. İmkanım olsa bile ekonomik olarak gözümü korkutuyordu ve dil seviyesinin kötü olması. Bunlar başlıca etkenlerdi. Ama ben ne zaman İrlanda'ya geldim, artık buradan sonra hani Türkiye'ye gittiğim kadar diğer dünya ülkelerine de gitmeye başladım. Hani İrlanda'ya geldiğimden beri aşağı yukarı 7-8 tane ülke gezdiğimi söyleyebilirim sizlere. İşte bunlardan başında evet İspanya ile başladım, Gürcistan'a gittim, Amsterdam'a gittim, İsviçre'ye gittim, İtalya'ya gittim, Yunanistan'a gittim. Şu an işte bu videoyu <laughs> çekiyorum ve yarın uçağım var tekrardan. İşte İspanya, Barcelona'ya gitmiştim. Yarın Madrid'e gidiyorum ve daha sonrasında işte Brüksel'e gideceğim. Hani demek istediğim aslında ufkunuz çok çok açılıyor ve burada mesela Türkiye'de şu an insanlar daha çok böyle Asya ülkelerine akın etmeye başladılar. Çünkü hani uçak hayvan gibi pahalı uçak bileti var. 20 milyar, 30 milyar, 50 milyara kadar uçak bileti var. İnsanlar veriyor çünkü bir şeyler görebilsin, bir yerlere gittim diyebilsinler. Çünkü şu an hani Schengen vizesi Türkiye'de almak bayağı bir zorlu bir duruma, yani bayağı bir zor yani almak. Hani sanatçının konseri var, ona bile Schengen vizesi vermiyorlar. Durum böyle olunca da evet saçma bir durum ve millet bu şekilde Asya'ya veya vizesiz gidebileceği ülkelere yöneliyorlar. Burada öyle değil arkadaşlar. Burada hesabınızda 1000 euro olsun. 1000 euro olsun. Burada işte 15 günlük asgari ücretli maaşı falan yani öyle söyleyeyim size. Hesabınızda 1000 euro olsun. Sadece işte gerekli vize randevusunu bulun. Üçüncü parti o konsolosluğun çalıştığı firmalardan. Bu yani. Daha sonrasında 2-3 tane evrak veriyorsunuz ve alıyorsunuz. Ben işte geçenlerde başvurdum ve 9 aylık Schengen vizesi vermişler. Genelde İrlanda'da şöyle bir kural vardır. Buradaki konsolosluklar size GNIB ya da IRP kart dediğimiz buradaki oturum kartının bitimine kadar veriyorlar. Benim de zaten hani 11. ayda 12. ayda biteceği için bunlar da bana 10. aya kadar falan vermişlerdi. Bu yani hani ben red alır mıyım şudur budur gibi bir dertlerim yok. İrlanda'nın Schengen bölgesinde olmamasından dolayı vize başvurusunda bulunuyorum. Ama Almanya'da İspanya'da, Fransa'da oturuyorsanız, yaşıyorsanız zaten sizin oturum kartınız direkt Schengen bölgesine erişilebilir halde size geliyor. Bundan dolayı da buradaki süreç sizin için çok daha kolay olacaktır. İrlanda birazcık daha bu durumlara kapalı ve kendisi girmek istemiyor. Bundan dolayı bizi Schengen'le uğraştırıyor. Ama sıkıntı yok. Dediğim gibi sadece basit birkaç tane evrak işi ve 100 euro kadar da bir masrafı oluyor. Ama ben mutluyum. Çünkü İrlanda'nın bir diğer güzelliği de burada Ryanair dediğimiz bir tane uçak firması var. Bu Avrupa'nın en ucuz uçak biletlerini satan firma. Ya buradan 25 euroya ben Türkiye'ye gidiyorum. Türkiye'nin bir şehrinden diğer şehrine uçak biletini 60 euroya alıyorum. Öyle söyleyeyim, bak ne kadar ucuz olduğunu siz düşünün. Madrid'e gideceğim yarın. Uçak biletimi gidişi 25 euroya aldım. Gelişi de işte Brüksel'e uğrayıp oradan Dublin'e geleceğim. 80 euroya aldım. Hani 1000 euro hesabında gösterip daha sonrasında randevuyu bulup bu vizeyi alabiliyorsun. Schengen vizesini alabiliyorsun. Sonrasında istediğin gibi dolaşabiliyorsun. Böyle yani hani burada gezmek birazcık daha kolay ve daha masrafsız ve daha erişilebilir. Bundan dolayı da benim hayatımı gerçekten çok olumlu yönde değiştirdiğini inanıyorum. Ve İrlanda'nın ana dilinin İngilizce olmasından dolayı da zaten ben burada İngilizcemi geliştiriyorum ve bu kullandığım, öğrendiğim İngilizceyle de aslında bir ülkeye gittiğimde oradaki insanlarla, topluluklarla bir hani iletişim kurabildiğim için ve onları anlayabildiğim için de hani gidip bir ot gibi <laughs> gezmiyorum. Gidip işte işte burası kiliseymiş, burası böyle bir şeymiş deyip bakmıyorum arkadaşlar. Gidiyorum oradaki insanlarla, lokal insanlarla, bakkalıyla, şununla bununla sohbet muhabbet ediyorum. Ve inanın bu çok daha güzel. Hani hiç yoktan gittiğin yeri görüyorsun, anlıyorsun ve hani onların nasıl insan veya nasıl bir hayat tarzı olduklarını görüyorsun. Çok daha güzel ve anlamlı oluyor gezmek bu şekilde. Yoksa Google çeviriyi kullanıp gidip gezersin, ne dersin işte hani ben yemek yiyeceğim dersin, nerede yiyebilirim dersin, bla bla. Ama anlayarak, hissederek gezmek kesinlikle çok daha farklı. Bundan dolayı da İrlanda'ya iyi ki gelmişim dediğim konulardan bir tanesi. Genel olarak hayatımın ne kadar değiştiğini ve bundan mutlu muyum yoksa işte keşke yapmasaydım dediğim kısımlar oldu mu diye soracak olursanız arkadaşlar benim cevabım kesinlikle ama kesinlikle iyi ki İrlanda'ya gelmişim. Hayatımı çok daha mutlu yaşıyorum ve çok daha az stresli yaşıyorum. Burada kendimi daha çok geliştirebiliyorum. Polislikteyken benim her zaman düşündüğüm konu şuydu. Ya ben bir komiserlik, komiser yardımcılığı, işte komiserlik daha üstlerine gitmek hiçbir zaman istemedim. Bu sınavların hiçbirine hiçbir zaman girmedim arkadaşlar. Çünkü ne kadar yükselirseniz başkasına o kadar tamam demeniz gerekiyor. Bu işte siyasi de olur, başka bir insan da olabilir. Ve ben kendimi bu durumlara sokmak istemedim. Bundan dolayı da her zaman uzak kaldım. Polis memuruydum. Basit düz polis memuru. İşimi layıkıyla yaptım 8 sene boyunca, 7,5-8 sene boyunca. Ve sonrasında da artık benim için tamam dedim. Ben bu ortamda daha fazla çalışmak istemiyorum. Çok güzel günlerim oldu. Çok iyi paralar kazandım. Bu paralarla İrlanda'ya gelmemin temellerini kurdum. Kesinlikle ben demiyorum ki polislik kötü. Bana 8 yıl yetti. Daha sonrasında İrlanda'da ben kendimi daha çok geliştirmeye, burada hayatı anlamaya, yabancı dilimi geliştirmeye ve Türkiye'deki bakış açısından daha ziyade farklı bir bakış açısıyla hayata bakmak istedim. Buradaki insanların kültürünü görmek istedim. Gittim, gezdiğim yerdeki insanlarla konuşup onları anlamak istedim. Ve benim hayalim günün sonunda başta Meksika ile başlayıp daha sonrasında Latin Amerika ülkelerini dolaşıp daha sonrasında Asya kıtasındaki Asya tarafındaki ülkeleri dolaşmak. Ya benim hayalim dünyayı gezmek ve bunun için de benim için, yani bunun için de elimde olması gereken altın anahtar bence kesinlikle İngilizcedir. Bundan dolayı da iyi ki İrlanda'ya gelmişim ve dilimi geliştirmişim diyorum. Ama sizlere şunu bak tüm samimiyetimle söylüyorum. Bakın mesela şu an ben burada oturuyorum, işte kahvaltımı hazırlamışım. Ondan sonra çayım var. Arkaya baktığınızda güzel bir ortam var. Arkadaşlar bu sizin gördüğünüz. Ama ben bu aşamaya gelene kadar veya İrlanda'ya veya yurt dışına giden o insanlar bu aşamalara gelene kadar gerçekten geçtikleri yol hiç kolay değil ve birçok şeyden feragat etmeleri gerekiyor. Bunlara hazır olmanız gerekiyor. Ben bunlara nasıl hazır oldum diyorsan, sorarsanız arkadaşlar, ben çocukluğumdan beri çalışıyorum. Birincisi. İkincisi, genç yaşta zaten polislikle başladığım bu süreçte hani kafama tokmak vura vura belli bir seviyede ezildim zaten. Durum böyle olunca da ben İrlanda'ya geldiğimde işte evimi biriyle mi paylaşmam gerekiyor? Zaten 20 kişilik koğuşta paylaştım polis okulundayken 2 yıl boyunca. Bu bana tokmaz. Ya da ne bileyim yani hani yemeksiz mi kalacağım? Zaten çalışırken bize bir kumanya veriyorlardı. <laughs> Kumanyanın peynirine, kumanya dediğim ekmek arası sandviç işte, arasındaki peyniri bir keresinde yemediğim için kediye attım. Kedi kokladı, yemedi yani. Ben bunları yedikten sonra arkadaşlar zaten İrlanda'ya gelmişim, aç kalmışım. İrlanda'ya gelmişim, sorun sıkıntı yaşamışım. Zaten Çevik'te yerde yatıyorduk, gidiyorduk otobüste yatıyorduk. Kaç saat nöbet tutuyorduk, ediyorduk. Ya tüm bunlardan sonra İrlanda'ya gelip bu süreçlerden geçmek benim için sorun değil. Olmadı da zaten. Ben burada her zaman günümüz, bugüne odaklandım. Bugün mutlu olmaya çalıştım. Çünkü geçmiş gitti, gelecek ne olacağı belli değil. Hayallerim var, bunlar için koşturuyorum ama hala belli değil. Durum öyle olunca da bugün mutlu olmaya çalışıyorum. Evet. Bundan dolayı da arkadaşlar evet, İrlanda'ya iyi ki gelmişim diyorum. Çünkü ben 20 yıl, 30 yıl polislikte kalıp da kendimi orada mutlu görmüyordum yani. Mutlu olacağımı görmüyordum. Bundan dolayı da iyi ki geldiğimi düşünüyorum. Bunun dışında tek bir konu daha bahsedebilirim sizlere. İşte buraya gelip veya başka Avrupa veya Amerika gibi ülkelere gidip de ailesini çok özleyen veya ben burada yapamıyorum, bu insanlar çok soğuklar, Türkiye'deki toplumu özledim gibi gibi sorun yaşayan insanlar yok mu? Tonlarcasına var arkadaşlar. Ya burada gelip tekrardan kendilerine <laughs> Türk ortamını oluşturuyorlar ki o hissiyatı tekrardan alsınlar etsinler diye. Yadırgamıyorum. Yani gayet de mantıklı yaptıkları. Ha, şunu söylemek istiyorum. Eğer ki ailenizden uzak yaşamadıysanız ve Her şeyinizi onlar şimdiye kadar hallettiyse ve siz çok aktif rol almadıysanız buraya geldiğinizde sorun yaşayabilirsiniz. Bunun da farkında olmanızı söylüyorum arkadaşlar. Buraya gelip de ben yapamıyorum diye şikayet eden çok insan var, az değil arkadaşlar. Hepsinin bir hedefi var. Bundan dolayı da sabrediyorlar ama bazısının sabrı tükenip geri dönüyor. Böyle bir duruma girdiğinizde de bayağı bir maddi kaybınız olacaktır. Ama en azından burada güzel bir tecrübe elde etmiş olursunuz. Ve artık Türkiye'de hani Avrupa veya başka ülkelere gitme hayalini kesip Türkiye'deki hayata odaklanırsınız. Gene bunda da bir zararınız olmaz. Onun dışında arkadaşlar, evet dediğim gibi benden bugünlük bu kadar. Kahvaltımı devam edeceğim. Çayımı bitireceğim. Bir sonraki videoda hangi konuyu işlememizi istersiniz? Eğer varsa öneriniz veya merak ettiğiniz konular lütfen yorumlarda belirtin. Kesinlikle bunları okuyorum, cevaplıyorum. Onun dışında videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar bay bay.